Bir de kayyum süreci var. Bugün Tatvan Belediye Başkanı gözaltına alındı. Cumhurbaşkanı'na hakaret ettiği gerekçesiyle bir soruşturma başlatıldı kendisinin hakkında. Göreve geldiğinde odasındaki Cumhurbaşkanı Erdoğan e, fotoğrafını kaldırmıştı. Zannediyorum buradan başlayan bir süreç bu. Arkasından da bir X paylaşımı e, gerekçe gösterilerek şu anda gözaltında. Van'da zaten kayyum var. DEM Parti son derece tepkili. E, üç gündür orada devam eden bir eylem var ve gece ve gündüz devam eden bir adalet nöbeti var. E, ve DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan bir soru soruyor. Diyor ki açılım mı kayyum mu? Müzakere mi yapacağız yoksa siz Kürt düşmanlığı yapmaya devam mı edeceksiniz diye soruyor. Çok ilginç gelişmeler bunlar. Yani bir yanda demin İmralı heyetinin Irak'ta, Kuzey Irak'ta Neçirvan Barzani ve Mesut Talabani ile yaptığı görüşmeler devam ediyor. Bir yandan bu heyetin İmralı'da üçüncü kez Öcalan'la bir araya geldikten sonra Öcalan'ın bir video mesajla terörsüz Türkiye e, açılımı yapması bekleniyor. Öte yandan da kayyumlar e, <coughs> yine Doğu'da ve Güneydoğu'da e, uygulanmaya devam ediyor. DEM Parti de işte <coughs> buna tepki gösteriyor. Yarın DEM Parti'nin grup konuşması var. Bakalım bu grup konuşmasında ne diyecek? Yarın peki bilin bakalım hangi siyasi partinin grup konuşması yok? M H P'nin yok. Sayın Devlet Bahçeli yarın da grup kürsüsünde olmayacak. Bu üçüncü hafta. İlk iki hafta zaten biliyorsunuz bir ufak kalp e, ameliyatı geçirdi. Arkasından küçük bir müdahaleyle e, bir komplikasyon süreci yaşadı. O da çözüldü. Şimdilerde Ankara'da evinde istirahat ettiği biliniyor. Ama henüz yarın grup konuşması yapabilecek kadar e, durumu e, yani o noktaya gelmemiş anlaşılan, bir süre daha e, dinlenmesi gerekiyor. O nedenle yarın grup konuşması yok. Yani ben yayına çıktığım şu dakikaya kadar M H P'den bununla ilgili bir duyuru yoktu. Ama tabii e, Bahçeli'nin ne diyeceği çok önemli. Çünkü zaten süreci başlatan kendisi. O nedenle Bahçeli'nin ne diyeceği çok önemli. DEM Parti de zaten bütün mesajlarını Bahçeli'nin bu çağrısı üzerinden veriyor, farkındaysanız. Bakalım <clears throat> İmralı heyeti Irak'tan döndükten sonra <clears throat> Öcalan'la nasıl bir süreç yaşanacak? Bu arada Hüdapar bir kongre yaptı ve o kongresinde, Hüdapar kongresinde çok sert talepleri var Hüdapar'ın. Hüdapar'ı tanıyorsunuz zaten, tekrar anlatacak değilim size ama Kürt meselesine insani çözüm çalıştayı. Burada AK Partililer de var. Eski M K Y K üyesi milletvekili Mehmet Metiner var. Orhan Miroğlu var mesela. Abdullah Kurt var, çok önemli bir isim. E, bu isimlerin hepsi çok önemli. E, AK Parti açısından da gazeteci meslektaşlarımız var. Çalıştayı izlemişler. E, ve burada tabii çok net talepler var. Ana dilde eğitim talebi var Hüdapar'ın.
Türkiye isminin değiştirilmesi yönünde talebi var. Anadolu olsun diyorlar. Bayrak böyle iyi değil, biz bu bayrağı beğenmiyoruz diyorlar. Eğitimle ilgili İslami talepleri var. Yani şer'i yasalara göre işte tevhidi tedrisat kaldırılsın, herkes istediği eğitim alabilsin, kadın erkek karma eğitim, kız erkek karma eğitim kaldırılsın, insanlar işte buralarda dilediği gibi okuyabilsin gibi talepleri var. Mehmet Uçum bugün bir açıklama yaptı. Daha doğrusu dün uzunca bir yazı yazdı X hesabında. Bu bir ihanettir diyor ve terörsüz Türkiye çağrısına da Öcalan açılımına da bir karşı koyuştur diyor. Yani bu ihanettir diyor. O öyle deyince vay Mehmet Metiner onun üzerine bir cevap yazdı. Orhan Miroğlu topa girdi ve bir anda yine ortalık karıştı. Gördüğünüz üzere C H P'nin içerisinde birden fazla birden fazla C H P olması gibi aslında AK Parti'nin içerisinde de ve Beştepe Külliyesi'nde de danışmanlar arasında ve çeşitli kanatlar arasında çok ciddi fikir ayrılıkları var. Bir bölümü Öcalan açılımını ve Bahçeli'yi net desteklerken bir bölümü kesinlikle yanlış olduğuna inanıyor ve hiçbir şekilde hayata geçmemesi gerektiğini düşünüyor. Hatta uzun süre Şamil Tayyar Erdoğan'ın buradan bu açılımdan haberi bile yoktu filan gibi iddiaları da yazdı. Kürt meselesine insani çözüm. Kürtler İslam'ın ilk asrında İslam'la şereflenmiş ve İslam ümmetinin asli bir unsuru haline gelmiştir deniliyor Çalıştay raporunda. Laik temelde bir ulus devlet inşasına girişen Cumhuriyet'in yeni yönetici kadroları homojen bir toplum üretme adına farklılıkları eritmeyi, asimilasyonu yok saymayı dayatmış ve uyguladıkları politikalarla kardeşlik, adalet ve merhamet duygularını tahrip etmiştir. Geldik mi yine bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasına? Geldik mi yine ikinci Cumhuriyete, ülkeyi yeniden kuralıma? Geldik mi yine İslami kodlarla ve İslami taleplerle devlet yönetme e, fikrine? Yani laiklik karşıtı bir yapı olduğunu Hüdapar'ın zaten biliyoruz. Hiç saklamadılar. Hatta bazı yerlerde kadın aday göstermelerine rağmen o kadın adayların fotoğraflarını bile koymadılar arabalarına. İlginç bir yapı, bunu da biliyoruz. Ama Cumhur İttifakı'nın çözüm ortağı Sayın Erdoğan özellikle talep etti ve e, yan yana geldiler ve en son Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde de el ele kol kola Sayın Bahçeli ile fotoğraflar verdiler. Şimdi bütün bunlar yaşanırken dedik ya kayyumlar geliyor diye, şu ana kadar yirmi bir belediyeye kayyum e, atandı. Bunların on dokuzu DEM Parti Belediyesi, ikisi C H P Belediyesi olmak üzere kayyum stratejisi ve kayyum uygulamaları da devam ediyor. Tabii ki terörle iltisaklı, teröre e, bütçe aktaran hiçbir belediye yapısı e, olmaz. Yani bütün dünyada, bütün devletler buna karşı çıkar. Yani bu olacak iş değil.
Buradaki sorun e, soruşturma dosyalarının içerisinde somut e, delillerle bu iddiaların e, nasıl diyeyim netleştirilememiş olması. Ve tabii bu isimlerin daha önce de haklarında bazı soruşturmalar var. O zaman da şu soru gündeme geliyor. Yüksek Seçim Kurulu niye izin verdi? Adalet Bakanlığı neden bunlara geçit verdi? Şimdi Halk T V'nin iddianamesi bilirkişiyle ilgili ve onun ses kaydının yayınlanmasıyla ilgili açıklandı. Açıklanınca biz ilk iş oturduk tabii ki de bu iddianameyi okuduk. Hoş geldin hayatım. Hayırdır, ne oldu? Dünya Kedi Günü diye mi geldi? Herkese bir merhaba demek istemez misin? Cici, Beyazcığım, bir şöyle yapalım istersen. Bak gel. Ama böyle hem buralara gelip sonra da itip kalkmak iyi bir fikir olmuyor. Niye yapmak istiyorsun? Bu kızça değil arkadaşlar. Bu beyaz. Benim bütün bizim kedilerin tamamının isimlerini Uzay koyduğu için kendisinin fanatik bir Fenerbahçeli olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bunun da adı Cici. Kızçenin adı Veseli ama onun sonra kız olduğu anlaşıldı. Böyle durumlar var. Dünya Kedi Günü'nü kutluyoruz. Bir insanlara merhaba demek istemez misin? Bak ne kadar güzel yeşil gözlerim var. Göstermeyelim mi onu? Bir kulağın pembe, bir kulağın gri. Ha? Dilim pembe, şahane minik pembiş bir burnun var. Ha? Peki tamam. O zaman böyle otur. Şimdi <clears throat> dolayısıyla o iddianameyi satır satır okuduk. Halk T V iddianamesini ve haberin içinden haber çıktı. Gösteriyorum. Bugüne kadar C H P'li belediyelere ilişkin yirmi dört dosyanın soruşturma veya kovuşturma aşamalarında bilirkişilik yaptığını anlatıyor. Bilirkişinin ifadesine başvurulmuş iddianame kapsamında. Neydi adı? Büyük Can'a yakın mıydı? Unuttum gerçekten. Ha, Satılmış Bey, Satılmış Büyük Can'a yakındı galiba. Ee, bu beyefendinin ifadesine başvurulmuş tabii ki de iddianame hazırlanırken bir e, önemli bir bulgu olarak. O da anlatmış. Demiş ki bugüne kadar demiş yirmi dört dosyada soruşturma e, kapsamında e, bilirkişilik yaptım. Bunların yirmi iki adetine ait bilirkişi raporları dosyaya sundum. Şu anda da demiş iki ayrı belediye ile ilgili yine ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla e, dosyalarda e, raporları yazmaya devam ediyorum. Bu şu demek, Adalar ve Silivri belediyeleri, yani iki yeni belediyeye daha iki yeni belediyeye daha altyazısını verelim. Soruşturma geliyor demek. İki yeni belediyeye daha, daha doğrusu gelmiş soruşturma, bunlardan biri Adalar, diğeri Silivri Belediyesi olacak şekilde ve bu e, belediyelerin de şu anda <coughs> soruşturma raporlarını bilirkişi olarak yine <coughs> aynı beyefendi aynı beyefendi yazmaya devam ediyormuş. Halk T V iddianamesinin içerisinden öğrendiğimiz budur.